Arkadaşlar hepinize yeniden merhabalar. İngiliz DUOLİNGO'yla adım adım İngilizce'de devam ediyoruz. Bugünkü konumuz arkadaşlar, bu dersteki konumuz diyelim çünkü bazen bir günde daha fazla atabiliyorum. Edatları kullanmak arkadaşlar. Edatlar nelerdir arkadaşlar? İşte bir şeyin yanında, üstünde, arasında olduğumuzu, bitişiğinde olduğumuzu anlatan şeyler arkadaşlar. Bu şekilde anlatırsak daha uygun olur sizler için. Vakit kaybetmeden biz başlayalım arkadaşlar dersimize. Biraz şöyle uzağa alalım. Evet, daha rahat görüyorsunuzdur. Edatları kullanmaya geçelim arkadaşlar. Birinci düzeyden başlayalım. Hakkında diyor arkadaşlar. Hakkında about.
About. He drinks tea after breakfast.
He drinks tea. He drinks tea zaten biliyoruz arkadaşlar geniş zaman konusundan. O çay içer ama ne zaman çay içecek? After breakfast. Breakfast kahvaltı, after da sonra demek. Öyleyse kahvaltıdan sonra çay içer demek istiyoruz. Sonra dedik. Sonranın after olduğunu bir önceki örnekten öğrenmiştik arkadaşlar. O halde after'ı işaretliyoruz.
After. It rains over us.
It rains over us. It rains yağmur yağar demek arkadaşlar.
Rains.
Over üstte ama kimin üstünde olduğunu belirtmemiz gerekiyor veyahut da neyin üstünde olduğunu belirtmemiz gerekiyor.
Over.
Herhangi bir nesnenin üstünde demek over. Us da nesne zamiri daha önceki derslerden göreceğimiz üzere.
Us.
It rains over us, yağmur üzerimize yağar demek istiyor. Arasında among, between de arasında demek ama among daha çok bir topluluğun arasında olduğunu anlatır.
Among.
Bu şekilde öğrenirsek daha iyi.
We read a book with you.
We read a book with you. Read okumak. Biz okuruz. Seninle beraber kitap okuruz diyor arkadaşlar. We read a book with you. Seninle beraber kitap okuruz. Burada with'in ile bağlacı olduğunu bir önceki dersten, karışık cümleler kur dersinden öğrenmiştik. Seninle beraber kitap okuruz. Aynı zamanda bu edat olarak da kullanılıyormuş.
Where are you from?
Where are you from?
From.
I am from, he is from diye cevap vermiştik. Bir önceki derslerde, daha önceki derslerde görmüşsünüzdür örneklerini. Where are you from? Neredesin diye soruyor. İşte I am from Canada gibi veyahut da I am from Türkiye gibi söyleyebiliriz arkadaşlar.
Except for the shoes.
Except for, except for birlikte kullanılan bir edat arkadaşlar. İngilizce'de bundan sonra da göreceğiz. Aslında edatların çoğunlukla bazı birlikte kullanımları olduğunu. Me-, mesela focus odaklanmak ama focus on bir şeye odaklanmak gibi. Focus on beraber kullanılıyor. Agree with beraber kullanılıyor. Örneği önceki derslerimizden birisinde yine var. Açıp bakarsanız, araştırırsanız görürsünüz arkadaşlar. Except for'da burada birlikte kullanılıyor. Except hariç demek. Except for'da herhangi bir nesneden hariç anlamına gelecek. O zaman ayakkabılar hariç diyeceğiz.
As you know.
As you know, senin de bildiğin gibi, senin bildiğin gibi anlamına geliyor arkadaşlar.
No.
Eşleşen çiftlere dokunacağız. Yüzmek, swim, koşmak, run, dışarı, out,
Swim. Run.
Out.
mavi, blue, renkli, colorful.
Blue. Colorful.
He swims like a fish.
Like, like benzer gibi anlamına geliyor. Burada gibi anlamına gelecek. Konuşmak için dokunacağız arkadaşlar. Bu sefer konuşmayı deneyeceğiz. Önceden kendi ses kaydımız da buradan olduğu için yapamıyorduk. Şimdi bir daha deneyelim. Belki olacaktır arkadaşlar. He swims like a fish. Evet arkadaşlar, kabul etti. Demek ki ekran kaydı açtığım için kabul etmiyordu. Bu şekilde umarım daha düzgün olur. Böyle bir deneyelim dedik. Beyaz, white, hakkında, about,
White.
About.
kim, who, ne, what,
Who.
What?
neden, why.
Why.
Şapkanı elbiselerin arasında görüyorum diyecek. Şimdi görüyorum dediği için ilk önce her zaman özne ve yüklemi söylüyorduk arkadaşlar. İngilizce'de o şekildeydi. O zaman I see.
See.
Artık nesne gelecek. Nesne olan ne arkadaşlar? I see your şapka olduğu için hat.
Hat.
Şapkanı görüyorum dedik. Artık bir şeyin arasında gördüğümüzü anlatmak için de yeni bir edata ihtiyacımız var. Edatlar genelde nesnelerden sonra geliyor.
Between.
Between the dresses dediğimizde I see your hat between the dresses.
Dresses.
Şapkanı elbiselerin arasında görüyorum dedik. Ben öğün boyunca okurum diyecek. Öğün boyunca okurum diyorsa I read during, during boyunca, I read during the meal.
Read. During. Meal.
Burada doğru cevabımız olacak arkadaşlar. During burada boyunca demek. Hemen şuradan tıklayıp görelim. During, through veya da throughout boyunca demek. Ben sizin aranızdayım. Arkadaşlar az önce among ve between'in farkından bahsetmiştik. Among bir topluluğun arasındaymış veya da toplu nesnelerin arasındaymış gibi düşünürsek daha doğru olur demiştim. Burada da bir örneğin göreceğiz. I am
Am.
At.
I am among you dediğimizde burada doğru cevabı vermiş olacağız arkadaşlar.
Among you.
Ben sizin aranızdayım. Bir sonraki düzeyden devam ediyoruz arkadaşlar edatlar konusuna.
The book is by the newspaper.
Dinlediğimi çevir işaretleme istiyor. Eksik bir kelime var burada.
By. Boy. By.
By arkadaşlar kitap gazetenin yanında demek. By herhangi bir şeyin yanında olduğunu belirtir arkadaşlar. Near'dan next de aynı şekilde by ile birlikte kullanılabiliyor. By the sea mesela deniz kenarında. Near the sea de aynı şekilde deniz kenarında demek. Birbirlerine benzer ifadeler.
Good morning to you.
Good morning to you. Good morning to you. Günaydın sana diyor arkadaşlar. Doğrudan kişiye olduğu için burada preposition olarak to edatı kullanılacak. Günaydın sana, doğrudan sana günaydın diyor. Normalde sadece good morning derdi. Good morning you doğru bir kullanım değil. To you demek daha doğru olacaktır. Ben akşam yemeğindeyim. I am akşam yemeğin veyahut da kahvaltı veyahut da yemekler için, öğlen yemekleri için at edatı kullanılacak.
Am. At.
At cümleye de da anlamı katar. I am at dinner.
Dinner.
Ben akşam yemeğindeyim de. Akşam yemeğindeyim demek. Kadın dışarıya çıkar. The woman goes. Dışarı out. İçeri in. Bunlar da edat arkadaşlar. Bunları da unutmayalım. Dikkat edelim. Çoğunlukla edatlar cümlenin sonunda nesnelerden daha sonra kullanılıyor veyahut da fiil varsa, nesne yoksa fiilden sonra. Zaten edatlar, nesneler genellikle fiilden sonra kullanılır. Hatta fiilden sonra kullanılır. Bu bir kuraldır arkadaşlar. It is arkadaşlar, burada gördüğümüz örnekte it is a, it is an mi e mi kullanacağız? Plate of rice. Yani pilav tabağından bahsediyor arkadaşlar. Bir parça olduğu için e, daha doğrusu ikisi de e, n, hangisini kullanacağımızı öğreneceğiz. A plate. Plate P sessiz harfle okunmaya başlandığı için arkadaşlar dikkat edin, okunmasına bakacağız. Saat mesela H O H O U R, yani H O U R diye yazıldığı halde biz a hour demiyoruz, an hour diyoruz. Bu şekilde haberiniz olsun arkadaşlar.
We read a book with you.
We read a book Kitap okuduğumuzu söylüyor. Biz kitap okuruz diyor. With you. O zaman seninle beraber de kullanılabilir. Seninle diyelim doğrudan. Seninle beraber demeyelim. Seninle kitap okuruz diyelim. Bu şekilde de zaten uygulama kabul edecektir. I am Africa. Arkadaşlar ülkelerde kullanılan preposition, ülkelerde kullanılan edat in edatıdır. I am in Africa dediğimizde daha doğru olacaktır.
Except for the shoes.
Ayakkabılar hariç örneği daha önce yapmıştık. Sandwich without, burada göreceğimiz edat without, without egg, yumurtasız. With deseydi, with egg deseydi yumurtalıydı. With sadece cümleye ile anlamı değil, aynı zamanda yoksunluk anlamı da katabiliyor veyahut da varlık anlamında katabiliyor. Birlikte olmaktan bahsettiği için with. With egg yumurtalı, without yumurtasız. Without egg. I want, burada soruda sorduğu şey E mi N'i mi kullanacağız? Sandwich. Sandwich S harfiyle, sessiz bir harfle başladığı için E kullanacağız arkadaşlar.
Walk towards him.
Towards e doğru demek arkadaşlar. O halde kime doğru? Ona doğru yürü. Towards him. Ona doğru yürü diyor. Walk emir cümlesi, imperatifler. Eğer konu anlatımını isterseniz yorumlarda belirtin arkadaşlar. İmperatifleri de anlatırım. O öğle yemeğinden sonra okur diyor. She reads. Öğle yemeğinden sonra lunch. She reads after lunch. O öğle yemeğinden sonra okur.
The food is on the plates.
The food is on the plate.
Man. On.
On dedik arkadaşlar. Tabağın üzerinde olduğunu, tabağın içinde olamaz arkadaşlar. On üzerinde demek. Over da üstün, üzerimizde demek. Ama over doğrudan yapışık olarak üstümüzde olan şeylerden bahsetmiyor. On şu şekilde yapışık olarak üstümde. Over biraz daha yukarıda olduğunu. Yağmur üzerimize yağar derken ondan bahsediyor. Bulut aslında bizim çok üstümüzde. Ondan dolayı arkadaşlar. Ben Meksikalıyım arkadaşlar. Meksikalıyım, İngilizim, Türk'üm, Almanyalıyım demeyi öğrendik arkadaşlar. Artık I am from dediğimizde nereden olduğunu söylüyor. Aslında from cümleye den, dan anlamı. Ben Meksika'danım diyor ama bu şekilde çevirmek çok da hoş değil. O yüzden daha düzgün çevirebilmek adına I am from Mexico, ben Meksikalıyım.
Is it under the elephant? Is it under the elephant?
Under altında demek arkadaşlar. Is it under the elephant? Filin altında duruyor. Fil zaten yüksek bir hayvan. O yüzden herhangi bir nesne onun altında rahat bir şekilde durabilir. Peki nesnenin boyutuna göre değişir ama bu şekilde. Veyahut da başka bir hayvan da duruyor olabilir o filin altında.
Filin altında mı diye soruyor arkadaşlar. Is it, am, is, are soru cümlesi olarak kullandığı için şu şekilde olabilirdi. Hemen bir örneğini verelim arkadaşlar. Normalde bir isim cümlesi İngilizce'de olumlu halinde yazılırken it is, öznenin kim olduğunu ne olduğunu bilmiyoruz. It is under the elephant dedik arkadaşlar. It is under the elephant, filin altında olduğunu söylüyor ama bunu soru haline çevireceksek tabii ki yardımcı fiille yardımcı fiille yer değiştirmemiz lazım. Is it under the elephant dediğimizde yardımcı fiille yer değiştirmiş oluyoruz. Devam edelim. Köpek kedilerin arasında yer. Köpek, herhangi bir köpek bilmiyoruz. Belirtmek için the kullanmamız lazım. The dog tekil olduğu için s takısı geldi fiile. The dog eats. Kedilerin arasında, among the cats. Among demek daha doğru olacak arkadaşlar. Between demek çünkü iki tane nesnenin böyle sıkışık olarak arasında kalmak gibi ama kedilerin arasında, onların bulunduğu ortamda yediğini söylüyor. Among demek burada daha doğru. Among ile between'in farkını umarım anlatabilmişimdir. Ben yazarken sen okursun. Şimdi ben yazarken ikinci cümle olmak zorunda arkadaşlar. Çünkü esas şey Türkçe'de yüklem en sondaydı. Birleşik cümlelerde de artık İngilizceye geçtiğimiz için yüklemi başına getirmek zorundayız. Esas kişi aslında okuma eylemini yapan kişi. Sen okursun dedik. You read. Peki arkadaşlar, karışık cümleler kur dersinden gördüğümüz while vardı. İken anlamına geliyor. You read. You read, sen okursun. S takısı gelmeyecek. Bunu da biliyoruz. You read while. Ben yazarken dediği için while I write dediğimizde burada doğru cevabı vermiş olacağız. Üzerimize yağmur yağar. Yağmur yağar demek arkadaşlar it rains'ti. It rains. Üzeri bir şeyin üzerine over. It rains over us. Üzerimize yağmur yağar dedik. Devam edelim. Güçlendirme alıştırmasına devam ediyoruz arkadaşlar.
We have coffee.
We have coffee sahiplik sıfatıyla ilgili bir şey söylüyor. Bizim kahvemiz var dedik.
Kahve İngilizcesini çevirisini istiyor. Coffee dedik.
The dinner.
The dinner akşam yemeği. Yemek hakkında konuştan görürüz bunu da.
I eat dinner.
I eat dinner.
Dinner.
Ben akşam yemeği yiyorum veyahut da yerim diyor.
The boy eats the fish.
Duyduğumuzu konuşacağız. Cümleyi okuyacağız arkadaşlar. The boy eats the fish. Oğlan balığı yer. Balık yer deseydik the boy eats fish olacaktı. The'yı kaldırmış olacaktık. The boys eat. Bak balık yer dedi. Gördün mü arkadaşlar? Eat fish. Artık the kullanmamıza gerek yok. Gerçekten de güzel bir örnek oldu. Tam anlattığımın üzerine denk geldi.
Is it beef?
Is it beef? It is beef deseydi o sığır eti diyecekti. Artık soru soruyor. O sığır eti mi diyor. Az önce verdiğimiz örnek gibi arkadaşlar. Yer değiştirecek. Şöyle bir yer değiştirmeleri olacak. Normalde olumlu cümle kursak şu şekilde olacaktı. It is beef olacaktı olumlu cümle kurduğumuzda, ama bu soru soruyor artık. Is it beef? Örneğin bir restorandadır. Bunun bir sığır eti mi, sığır eti olup olmadığını öğrenmek istiyor. Tabii ki it o demek olduğu için bu demeyeceğiz. Is this beef derdi. This der de var. Onlar daha sonraki konular. O sığır eti yer dedi. He eats. O yer dedik. E, sığır etinin ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Beef. Yumurta ve tavuk. Egg and chicken. Egg and chicken. Yumurta ve tavuk.
I eat chicken.
I eat chicken. Burada duyduğumu tamamlamamı istiyor. Cümledeki boşluğu tamamladık. I eat chicken.
The boy eats a tomato.
E, duyduğumu işittiğime dokun diyor arkadaşlar. İşitelim.
The boy eats a tomato.
The boy eats.
Eats.
E, oğlan bir domates yiyecek arkadaşlar.
Tomato.
E, N'i zaten söyledik.
Wine and coffee.
Wine and coffee. Şarap ve kahve.
I eat a tomato.
Burada da işittiğimi tekrar edeceğim. Konuşmak için dokunuyorum. I eat a tomato. Ben bir domates yerim.
Drink wine.
Burada emir cümlesi var arkadaşlar. İmperatifler. Söylüyoruz. Drink wine.
The woman eats chicken.
The woman eats chicken. Puan aldık arkadaşlar. Devam edelim. Artık son düzey. Edatlar bitecek.
The book is by the newspaper.
The book is by the newspaper. Kitap gazetenin yanında. By the sea, by the newspaper, by the house, by the alışveriş merkezinin işte İngilizcesi artık. Shop, shopping mall. Evet, the book is by shopping mall. Book değil de mesela ben. I am by shopping mall. Ben alışveriş merkezinin yanındayım gibi şeyler söylüyor olabilir arkadaşlar. Kitap gazetenin yanında diyor burada da. What is the book hakkındanın bir önceki derste about olduğunu öğrenmiştik arkadaşlar. What is the book about? Kitap ne hakkında diyor. He walks water, water suyun suyun içinde yürüyemez galiba arkadaşlar. On diyelim. Bir bakalım. Yanlışsa düzeltiriz. Evet, suyun üstünde yürüyor demek istiyor. Muhtemelen bir su birikintisinden bahsediyordur yani. Suyun üstünde <laughs> nasıl yürüyecek? Kadınlarla, with the woman, with the woman, kadınlarla dedik.
Women.
I want pasta without cheese. Without burada peynirsiz demek. I want, ben makarna istiyorum. Peynirsiz makarna istiyorum dedi.
Good morning to you.
Good morning to you. Günaydın sana dedi. He is between you and me. Arkadaşlar bakın, iki şeyin arasında olduğunu belirtmek için between diyorduk zaten. O da ne dedi? O benimle senin aranda. Arkadaşlar burada da gördüğümüz neydi? Nesne zamirlerinden bahsediyordu. Nesne zamirleri veyahut da evet nesne zamirleri diyebiliriz. Bu benimle senin aranda dedik. Çünkü iyelik eklerinde my, you yerine your oluyordu. Ama nesne zamirlerinde daha önceki derslerde gördüğümüz gibi you aynı kalıyor. My da me'ye dönüşüyor. Neyse konumuza geçelim. He is between arasında, yani o benle senin aranda ya da senle benim aramda diyor. It is between deseydi bir konunun aramızda olduğunu söyleyecekti. He is between dediğinde demek ki bir şahıs veya da she is dediğimizde yine bir şahıs. It tabii ki sadece konu olmayabilir. Belki bir hayvan bizim aramızdadır. Çünkü it cansız nesneler veyahut da hayvanlar için kullanılıyordu.
Where are you from?
Where are you from? Nerelisin? I am at dinner. Ben Almanyalı değilim. I am not dedi arkadaşlar. Artık olumsuz bir cümleye geçmiş olduk. Olumsuz cümlelerde isim cümlelerinde şu şekilde yapılıyor. Normalde I am from işte Turkey diyelim. I am from Turkey dedik arkadaşlar. Ama bunun olumsuzluğunu istiyorsak tabii ki I am not from Turkey diyeceğiz. Ben Türk değilim. Ben Türkiye'li değilim gibi. Türkiye demek daha doğru arkadaşlar. Artık uluslararası öyle ismimiz var. Buradan devam edelim. Almanyalı değilim. I am not from Germany. Sütte yüzerim.
I swim.
I swim in milk.
Milk.
Sütün içinde yüzecek arkadaşlar. Artık içine girmiş oluyor çünkü. Sen onlar gibi konuşursun. Gibinin like olduğunu den de arkadaşlar nesne zamirlerinden aşina olduğumuz bir kelime. You speak like them. Onlar gibi konuşursun. Senin bildiğin gibi, as you know, senin bildiğin gibi demek.
As you know.
Domates çorba içindir. The tomato dedik is for.
Tomato is for
For burada için edatı. The tomato is for the soup.
soup.
Burada doğru cevap. Kızların ayakkabıları siyah. The girls, the girls, kızların ayakkabıları diyeceğiz arkadaşlar.
Girls.
Artık shoes are black.
Shoes. Black.
The girls' shoes are black. Kızların kızların ayakkabıları the shoes of the, ha bu şekilde söylememizi istiyor arkadaşlar. Hatamızı hemen düzeltelim.
The.
Of'u kullanmamızı istiyormuş. Onu fark etmedik. The shoes of the girl.
Of.
Evet.
Girls.
Of the girls, kızların ayakkabıları demek. Az önce şaşırdığım nokta arkadaşlar, tırnak işaretinin olmadığını görmememdi. Tırnak işareti olması lazım normalde. Daha önce iyelik eklerinden bahsediyordu. Ama burada iyelik eki yerine edat kullandığını anlatmak istiyormuş. Konumuzdan bağımsız olmayalım diye. The shoes of the girls. Kızların ayakkabıları dedik. Artık çoğul olduğu için are diyeceğiz.
Are.
Black dediğimizde burada doğru cevabı vermiş olacağız arkadaşlar.
Black.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.